Arkadaşlar, bugün sizlerle e, futbol oynayacağız. Dur, ilk önce girelim. Bugün bir, bir on beş dakikalık video çekeriz herhalde. Sizleri çok seviyoruz. Edit yapıyorduk ama uzun video hiç gelmemişti. Bundan sonra uzun videolar da geliyor. Editlere bir ara vereceğiz. Editlere bir ara veriyoruz. Bir on, bir on uzun video olsun. Öyle editler yapmaya devam ederiz ondan sonra. Arkadaşlar bu arada abone olun. Abonemiz dokuzda tıkandı. Bir on olalım. Şarjım kaç lan benim? altmışmış. Heh, gir. Ama, ama dün Beşiktaş Fener'i yendi. Beşiktaşları tebrik ediyorum. Ben de Beşiktaş tutuyordum zaten. Bir Galatasaraylı olarak. Dur. Bu ne lan? Aman. Ya da futbol ligi yapalım ya. E-futbol ligini hiç yapmamıştım. Çok noob gelir bak. Gel inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Böyle. Ben ama, ama gerek yok. Dur. Heh. Al Messi. Heh. Ver. Benim, <laughs> benim de Federico Valverde'den var. Benim de Valverde'den var, onun da var.
Üf, telefon çok kasıyor lan. Arkadaşlar bir dahakine videolar da çekeriz. Başka videolar yani. Mbappe gel. Ah. Lan benim telefon çok kasıyor lan. Ha arkadaşlar internet düzeltip geldim. İnşallah düzelmiştir. Düzelmese bile sıkıntı yok. Yeter ki sizlere video çıkartalım. Dur lan. Aa! Gol sandım. Bas. Allah Ekber. Vur. Vur. Gol. Gol. Hadi bakalım devam. Böyle. Foden. Foden. Foden geri. Messi. Bir de Messi salla. Salla. Of, doksan doksandan döndü. Oğlum o neydi be? Lan ver. Ay Allah senin amına koyayım. Senin ta ben amına koyayım. Dur. Gol. <laughs> Çok komik oldu. Gol. Gol. Golazo. Tsubasa Messi. Tsubasa. Aa.
Gol. Gol. Gol be. Allah belanı, telefon düştü. Heh, bir şey yok. Heh. Arkadaşlar sence sizce bizim sence benim telefonumun markası nedir? Tahmin edin. Go. Bitir. Heh. İlk yarıda oyunculara bakalım. Adamlar nasıl yorulmuş mu? Çok yorulmamışlar. Neyse böyle devam. Zaten. Haydi bismillah. Vur. Aferin. Oğlum çıkardı ya. Neyse hadi bakayım. Bim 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 bim. Lan. Hı. Gol. Gol be. Dört oldu dört. Foden. Dört oldu. Foden. Kaleci üzgün. Kaleci üzgün. Heh.
Arkadaşlar sizce Dubai çikolatası mı bisküvi pastası mı? Bence Dubai çikolatası dermişim. <laughs> Tabii ki de bisküvi pastası. Gol be! Gol, gol, gol. Gol lan. Dur. Ha, bas. Bas. Vur. Vur. Gol. Altı oldu, altı. Altı oldu. Makas sen de bir düşme. Gol. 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 Gol, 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 gol. Gol. Las. Ulan Foden attı, bir daha atacak. Aa, gol! Phil Foden. Foden attı, Foden. Foden. Allahu Ekber, gol! Gol, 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 gol! Videonun on ikinci dakikası ve biz dokuz tane salladık. O sırada diğer üç dakikada. Ya gol atamıyoruz ya.
Doğru bilen dur dur. Neyse garanti olsun. Al. Gol. Kaleci baka kalıyor, baka kalıyor, baka. Hadi bakayım. on oldu, on, on. on oldu abicim, on. on, on, on. on oldu belki. Al bakalım şunu. Ver bakalım. Aç bakalım orta. Aç. Gol. Dünyanın en rahat işi gibi. <laughs> on bir sıfır oldu. Acaba kaç tane sallayabileceğiz? Ah. Yes! Maçı kazandık. Ha, ha, ha. on bir oldu. on bir on bir. Ha, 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 ha. on bir oldu hoca, on bir. Adamlara bak, hayvan gibi doldu. Ya da aman. Dur bir de oyun planını düzenleyelim. Kalan maçları atla. Neyse dur, ilk önce oyun planımızı düzeltelim. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.